Merhabalar, ben Yusuf Karan. Ee, geçenlerde bir seriye başlayacağımı buradan böyle direkt anlatarak çok acemi bir şekilde gideceğimi söyledim. Bu serinin ismi Türkiye'de Girişimcilik serisinin bir e, ön şeyini yaptım, ön bilgilendirmesini yaptım. Şu anda birinci videoyu çekiyorum. Videolar e, sekiz dakikayı e, geçmeyecek. Sebebi şu, hem yüklemesinin kolaylığı açısından iyi oluyor, hem e, sekiz dakika beni e, konuşma anlamında tatmin ediyor. Hem bir telefonumun hafızasını aylardır e, değil bir yıldır temizleyemediğim için e, oturup da başına gereksiz şeyleri silemediğim için telefonun hafızası yeterli gelmiyor. Muhabbet şey oluyor. O yüzden ben buradan takip edeceğim. sekizinci dakikaya doğru birinci partiyi bitirmiş olacağım. Ee, bu hikayeyi girişimcilik, Türkiye'de girişimciliğe dair tecrübelerimi anlatacağım bölümün şu anda başındayız. Fakat hikayeyi birazcık başa sarmak istiyorum. Yani hikayeyi birazcık dedemin babama işleri bırakmasının e, ardına bırakmasından sonraki döneme sarmak istiyorum. E, dedeciğime Allah gani gani rahmet eylesin. Selahattin Karan çok e, güzel bir adammış. Biz yani öyle duyuyoruz sadece. Çünkü o olduğunda ben e, kaç yaşındaydım? dört yaşındayken ben o vefat etti. üç ya da dört yaşında. O yüzden onu çok şey yapamadım. Aklım tam erdiği zaman da göremedim. Şimdi benim sevgili dedem e, Selahattin Karan çiftçi bir e, adamcağız. Tabii ki bizim branşlarımızın çok çiftçilikle, en azından babamın ve dedemin branşlarının çiftçilikle alakası yok. Dedemin branşı hukukmuş. Fakat bitirmemiş. Dördüncü sınıfta e, Türk filmlerindeki olduğu sahne gibi e, sevgili büyük dedem Ahmet e, Karan'ın, yani Selahattin Karan'ın babasının gözleri kör olmuş ve dedeciğim dördüncü sınıf Ankara hukuku bırakıp e, evine dönmek ve çiftliğin başına geçmek durumunda kalmış. Hatta halam e, şey anlatırdı hikayelerden. Bazen <laughs> bizim eski çiftlik evimizin e, bir arası var, çatı arası. Orada böyle dedemin büyük büyük kalın kalın hukuk kitapları varmış. Dedem bazen böyle gaza gelir, hani ben tekrardan okuyacağım, bitireceğim okulumu dermiş. O kitapları çıkarttırırmış e, halama. Fakat ne yapsa da nafile. Her neyse, e, süreci dedemden başlatıyorum. Çünkü <laughs> daha onun öncesine sararsam, gerçi bu, bu kadar sarmam bile çok iyi değil ama olsun, yine de buradan bildim. Sevgili dedeciğim yetmiş yaşına ayak bastığı dönemde sevgili babacığım Ahmet Karan e, İstanbul'da eğitim öğretim hayatını Kabataş'la başlayaraktan ortaokulda birazcık babam e, hafiften serserilik yapmaya, serseri arkadaşlar edinmeye başlayınca babaanneciğim epey disiplinli bir adammış. Şey, pardon, epey disiplinli bir kadınmış. E, Emekli öğretmen, hayatı boyunca çok disiplinli. Ben bazen babaannemin şeylerini görüyorum, öğrencilerini görüyorum. Hala o kadar selam söylüyorlar. Ya Nefise Hanım, Nefise öğretmen gelirdi, tırnaklarımızı kontrol ederdi ilk önce. Şöyle yapardı, böyle yapardı diye anlatıp çok dua edip selam gönderdiklerine şahit oluyorum. Ee, babam da o dönem serserilik yapmış ya da serseri arkadaşlara takılmış olacak ki babamı dedem alıp Kabataş Lisesi'ne götürmüş ve Kabataş'a vermiş. O dönem sanıyorum ki Kabataş'a e, puanla mı giriliyordu, parayla mı yazdırılıyordu ya da işte Avrupa'daki eğitim sistemi gibi para verip yazdırıyorsun ya da direkt yazılıyorsun. Elenenler elenip elek altından geçemiyorlar mıydı bilmiyorum. Fakat bir sınav sistemi olmadığı kesin anlatılara göre. Her neyse, dedem İstanbul'un yolunu tutmuş, dedemle babam. Bab- dedeciğim babamı e, Kabataş'a yazdırmış, e, bırakmış. Babam oradaki süreci çok zordu diye anlatıyor. O dönem çok sertlerdi diye anlatıyor. E, çok bunaldığını, hatta intiharın eşiğine ara ara geldiğini, derslerin inanılmaz zor olduğunu ve çok mobbingle, baskıyla e, bir eğitim olduğunu söylüyor. E, muhtemelen değil, doğrudur yani o dönem ki hele de öyle sıkı bir okulda tabii ki işte mobbingsiz, e, baskısız, işte e, eşek gibi çalıştırmadan birilerine o okuldan çıkıp da işte ne bileyim en iyi okulları kazandırtamazsınız. O yüzden baskı da bazen e, çok klişe bir şeydir ama elmasın elmas olması için baskı gerekiyor. E, belki de hiç bilimsel dayanağa deyim, dayanmıyordur bu dediğim ama baskı bazı noktalarda iyi bir şeye sonuç verebiliyor. Her neyse. Babam oradaki eğitim hayatını tamamladıktan sonra, epey zor eğitim hayatını tamamladıktan sonra, hatta ilk dönem böyle kalacak gibi olmuş. Sonra bunda dalga geçmişler. Şey diye anlatıyor. Orada İstanbul'un piçleri var diyor. Bize dalga geçtiler. <laughs> Köyden geldiniz buraya falan filan. Gidin zaten kalırsınız, söylersiniz diye. Yani epey bir babam inat etmiş ve iyi bir puanla ilk dönemi bitirmiş. Ee, epey bir elenen olmuş. Yani yüz kişiden en az seksen tanesi, yetmiş tanesi eleniyormuş. otuz tanesi yoluna devam ediyormuş. O zamanlar sert kurallar tabii. E, puanla da alınmadı. İşte öyle isteyen girebiliyor diyelim ki mesela. E, alttan elek altını eliyorlar. En mantıklı sistem. Sınav saçma bir sistem zaten. Her neyse. Sonra belli bir stabil seviyede götürmüş babam derslerini lise boyunca. İşte o dönem zaten halam da İstanbul'da Nişantaşı Kız Lisesi'nde okuyormuş. İşte Beyoğlu'nda kaldıkları bir ev varmış. Dedem orada bir ev tutmuş onlara, dayamış döşemiş. Ee, babam hafta sonları o eve gidiyormuş falan filan. Sonrasında babamın üniversite sürecinde İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Mühendisliğine gidip orada altı aylık bir süreci e, oluyor. Fakat sonra oranın bir şekilde işte bize kapısını beğenmedim diyor. E, Halis Kuralay amcamızın Hayata Dokunmak kitabında ruhuna hitap etmediği için bıraktığı yazıyor vesaire vesaire. E, efsaneler çoğaltılabilir. E, sonrasında orayı bırakıp kütüphanesine, koca bir kütüphanesi varmış. Kocaman bir yorgan, örtü set çekip Kitlenip, babam çok kitlenebilen, kitlendiği konuyu inanılmaz didik didik edip o konuda maalesef çok fazla kafa yoran, niye maalesef diyorum çünkü bu da çok sağlıklı bir şey değil. Bir konuya kitlenince ne oluyor? İnsan bir yere kitlenince böyle yanlarını göremiyor. Yanını görmek için böyle çevirmesi gerekiyor. Bir konuya bu kadar kitlenmek de aslında o kadar da sağlıklı bir şey değil ama toplumda bazılarının bu konuya kitlenmesi gerekiyor. Her neyse, o konuya kitlenip iyi bir şekilde ders çalışıyor. İyi bir puanla Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler kazanıyor. Efendim kahramanımız, ana kahramanımız üniversiteyi kazandıktan ve okuduktan sonra siyaset biliminin, İsmet Özel'in bir videosu vardı. Siyaset bilimini neden bıraktınız diye. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerin bana yaptıracağı şeyleri <laughs> sesimi ona döndürdüm, özür dilerim. Reddettiğim, reddettiğim için ee, siyaset bilimini bıraktım diyordu. Babam da sanıyorum ki öyle bir e, fikirle, yani ben güncel siyasette ya da gelecekteki siyasette var olamam. Bu sahteliğe, bu şehir temposuna, bu kapitalizme, bu çarklara e, uyamam e, düşüncesi ve onu İstanbul'da daraltan genel kalabalık, trafik vesaire ki o zaman İstanbul'un en güzel dönemleri yani e, gerine gerine tak diye gezerken denize atlarlarmış ki şu anda da atlıyorlar ama deniz o zaman daha temizmiş. O dönemlerde e, üniversiteden mezun oluyor ve koşar adımlarla çiftliğe dönüyor. Şimdi sekizinci dakikamıza geldik. Burada babamın işte haylazlık yapmasını, dedemden, biraz babaanneciğimden, biraz dedeciğimden, babamın haylazlığından, İstanbul hikayesinden ve dönüşünden bahsettim. Devamı ikinci partta. İkinci partta ne <laughs> zaman keyfim gelirse o zaman çekeceğim için Türkiye'de Girişimcilik serisinin e, ikinci partisini izlemeye devam edin efendim. Bu inşallah çok uzun soluklu bir e, koşu olacak. Burada belki altmış yetmiş yaşıma kadar koşacağım. Belki yetmiş yaşında çok büyük bir süt reçeli fabrikam ve ürün çeşitlilik portföyümle devam ederken aynı zamanda bu anıları anlatacağım. Ee, ve o zaman çocuklarımla, torunlarımla sizi selamlayacağım. İzlemeye devam edin İnşallah. Allah bana ömür ve kuvvet verdiği sürece bu seriyi bitirmeyeceğim. Hoşça kalın. İkinci seride görüşmek üzere.